Merhaba Çiçek Böcek Sanat izleyicileri. Bugün çiçek açan kaktüsümle ilgili bir küçük video vereceğim ve bu arada diğer kaktüslerimden de küçük küçük örnekler vereceğim. Ee, gördüğünüz gibi kaktüsüm sarı, yani açık bir sarı tonda açtı. Cins olarak baktığınızda şöyle bir türü var. Ee, ben bunu Ikea'dan küçük almıştım. Herhalde bir iki üç yılı vardır. Minnacık bir kaktüstü. Şu anda çok diri, e, görüldüğü gibi. Hatta aralarda şöyle bakın tüylenmeleri var. E, bunun sağlıksız bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bazı aralıkları daha geniş, bazı aralıkları daha dar. Ve şu aralıktan bakın çok da büyük bir saksıda değil. Zaten kendisi de küçük. E, çiçek açmış. Bakın çiçeğinin orta kısmını e, göstermek istiyorum. Şöyle ikili aynı renk şeyler çıkmış. Geçen yıl e, şuradaki bakın kaktüsüm çiçek açmıştı ve beyaz renkliydi şu. Hemen hemen bunun aynı tarzında şunun gibi bir çiçekti ama kar beyaz açmıştı. Bakın o bütün bir yuvarlak daireyken bu böyle tek tek parçalardan oluşuyor. Ve geçen yıl bu, yani bu kış çok keyifsizdi. Böyle hani pörsür ya kaktüsler susuz kalmış gibi. Şimdi örneğini de göstereceğim. Sukulentada kaktüsler böyle e, pörsürler, kaybetmeye başladığınızı düşünürsünüz. Bu da o haldeydi. E, ben alttan bakın aslında gösterebilirim. Şu bölgeden bir sürü şöyle yaparsam şu alttan bir sürü parçasını kopardım. Böyle şunlar gibi parçalarını. Hatta başka yerlere koydum ki yeni kaktüsler oluşsun diye. Fakat bazıları köklense bile oluşmadı. Belki bu sağlıklı dönemde alsam e, tekrar aynı kaktüsten elde edebilirim ama o dönemde pörsümüş haldeyken şu parçalardan koparıp toprağa attığım halde yenileyemedim. E, olmadılar. Fakat burada görüyorsunuz gayet sağlıklı şu anda, diri e, ve çiçeklenmiş durumda. E, bakın çok dibi de şey değil. E, bakalım şuradan köklerde bir taşma var mı? Evet, yani küçük küçük taşmalar başlamış ama dibe kadar sarkma olmamış. Evet, böyle bir çiçek açtı ve bunu bu sabah fark ettim. Şimdi şöyle bir diğer kaktüslere de göz atmak istiyorum. Ee, bunu da bu yıl diktim. Çok çok küçüktüler. Ee, şu hani en küçük boy saksılardan e, idiler. Ee, bunlardan e, Üç yere ayırdım bunları ben. Şundan iki tane var, bundan iki tane, şundan da iki tane var ama üçlüydü. E, şu anda çok büyüdüler gördüğünüz gibi. Hmm, bunu hediye için dikmiştim ama <laughs> veremedim. Oğlumun arkadaşıydı. E, fakat şu anda gayet keyifli, büyük e, bir halde e, ve devamında da daha da büyüyeceğini düşünüyorum. E, ve güzel gidiyor. Keyifleri yerinde, farklı türler. Bakalım bunlar ne zaman çiçek açacak ya da açacak mı? E, biliyorsunuz kaktüsler ışığa göre e, şekil de değiştirebiliyorlar. Şimdi bunlar, bu saksı ise tamamen elime geçen ve e, parçası düşmüş kaktüslerin e, büyümesi için oluşturduğum bir saksı. Şöyle söyleyeyim. Mesela şu e, bende olan ve gitgide sarkarak büyümüş bir, ki bundan da çiçek performansı bekliyorum. E, bir, ki buna ne deniyor? Kedi kuyruğu deniyor galiba. O tür bir kaktüsün uzayarak aşağı doğru sarkan bir kaktüs türünün kopmuş bir parçası. Bu aslında kaktüs değil. Bakın şunlar çok da dikenli değil. Bu bir sukulent türü sanıyorum. Ama e, bu da böyle dallanarak giden, e, çok e, yeni parçalar veren bir kaktüsün kopmuş parçası. Mesela şu kopuyor diyelim. Ben bunu şuraya bırakıyorum ve kökleniyor. Bu da aslında çok ilginç bir hikayesi var. Bakın burada bundan iki tane var. Bir de şurada var. Ee, şunlar e, top şeklinde aldığım kaktüsler. Yani e, şöyle top gibi bir kaktüs vardı. Etrafında da e, başka yine yuvarlak kaktüsler çıkıyordu. E, o sonra yine şekli bozularak ışıksızlıktan, benim evimdeki ışık yeterli olmayabiliyor. Bakın şu anda sabah ışığı burası ama çok da aydınlık ve böyle çok ışıklı değil gördüğünüz gibi. E, bu yuvarlak dediğim ki ucunda bakın bu yuvarlaklığın temel şeyi var, oluşumu, ama ne yazık ki şekli bozularak bu şekilde büyüyor. Benim oradan kopardığım, hatta bozuluyor diye kopardığım parçalar bunlar. Ee, ve buraya koyup yenileme çabalarım. Çünkü bunu yapıyorum. Yapmazsam bir kaktüste bir sorun çıktı mı kaybetme riskim var. Bu da çok ilginç. Hani o e, kedi kuyruğu gibi dediğim kaktüs türünde ama ince bir tür. Yani bu kalınlaşıyor zamanla. Fakat bu ince bir tür ve böyle ki bu da çok hani batan değil, yumuşak tüyleri olan e, bir kaktüs türü e, ve Bakın bu çok dik giderken bunlar artık eğrilmiş. Bu da minicik. Bakın şurada göstereyim. Ana parça şu. Şimdi kalınlaşmış. En az bu incelikte, bu kısalıkta bir parçayken, yani kısalığı şimdi göründüğü kadar ama inceliği bu kadar incecik, küçücük bir parça olarak yerde bulmuştum. Kapının girişinde, apartman kapımızın, ve o parçanın büyüyüp şu anda şekil almış hali. Ee, buraya gördüğünüz gibi böyle parçaları atarak oluşturduğum bir şey var. Şurada küçücük şeyler görüyorsunuz. Bunlar da sukulent türlerinden düşen yaprakların, yani parçaların kendi yenileme çabası. Bakalım yenileyebilecek mi? Ee, bu da böyle bir e, sadece artanların ya da işte elde düşenlerin e, parçaların oluşturduğu bir şey. Bakın bu da kaynana dili denilen kaktüs türü. Bu bayağı ince tüylü ama batan bir tüyü var ve çok kolay da elinizden çıkmıyor. Pardon, şeye, kameraya vurdum. Ee, bakın ben bunu böyle şuna dayadım. Dik dursun diye kürdan yapıştırdım filan ama bunun e, eğilme eğilimi var. Of, şu anda elime dokunduğum için geldi. Batmazsa sorun yok. E, bakın bu da küçük bir yine bardak büyüklüğündeki, plastik bardak büyüklüğündeki bir saksıya ekmiştim. E, bu da çok <laughs> macera geçirmiş bir türüm benim. Aslında dayanıklı olan türler bunlar. Daha dil gibi genişleyip e, o genişlikten devam ediyorlar. Fakat e, bu iki kere kaybediyordum. Yani çürüme yaptı. Tekrar o iki çürümüş parçadan böyle şunu mesela koparıp e, koruyarak devam ettirebildiğim bir kaktüs. Bakın şekil değişiklikleri oluşmuş. Şurada görüyorsunuz. Ama sağlıklı gidiyor. Bir sürü yeni şey parçası veriyor. Dil parçası. Fakat genişleyip büyüyüp irileşemedi. Hala küçük olmayı sürdürüyor. Ee, ve bu şekilde devam ediyor. E, çok dik de duramıyor. Sanıyorum alttaki parça yeterince büyüyüp güçlenemedi. E, böyle bir e, kaynana dili deniliyor bu türlere. Bunun çeşitli türleri ve şekilleri var. E, şu alttakini de ben seramik çalışmaları yaptığım süreçte bu fırınlanmış bir seramik. E, buna sucuk yöntemi deniliyor. E, böyle kendi yaptığım e, ve sırladığımız sırla çalışılmış bu. Bakın içi tamamen düz sırlanmış. Sır deniliyor bu boyama türüne. Dışında ise e, Silinerek, yani az sürülmüş bir sırlama var. E, kendi çalıştığım bir sucuk yöntemle e, saksı. Evet, bunların dışında daha bir sürü tabii şeyim var. Kaktüsüm, ama ben çiçek açanı göstermek istemiştim. Bir de bakın bu sukulentleri yazın ektim. E, ama çok keyifsizler, görüyorsunuz. Bakın pörsümüş. E, bunlar pörsümüş. E, şurada görüyorsunuz. Bu da cansız ki bu şeydi, renkliydi. Yani yaprakların buraları canlı beyaz, şuraları canlı yeşildi. E, şu anda bu sukulent türleri, bakın bu aslında çok keyifsiz şu anda. E, bu sukulent, bir de şu vardı. Şu anda pörsü pörsü pörsümüş. E, şurada ikili üçlü gördüğünüz ana kökteydi. Ama ne yazık ki hepsi gitti. Şurada bir yapraktan e, Echeveria denilen tür sanıyorum. Bakalım. O da gitmiş ama yaprağından bir yeni büyüme oluşturuyor. Bu yapraktan sanıyorum. Bakın. Bu yaprak yanındaydı. Bu da başka bir şeyi. Hangisinin, şunun mu, başka burada var mıydı ya da bir yerden düşen sukulent mi, onu bilmiyorum. E, bu çok şey, tabak diyebileceğim kalınlıkta bir cam kase. Çok da e, yüksekliği az. Altına tabii biraz drenaj amaçlı şuraya kadar taş koyup üstüne, ki bakın o taşların bazıları da ortaya çıkmış. E, üstüne bahçe toprağım vardı o zaman. Bahçeden aldığım toprağı koyarak bunları ektim. Çok toprak istemiyorlar ama ne yazık ki keyifli değil. Zaten bakın derinlik yetmemiş bu ektiğim saksının şeyi. Hiç toprakla bütünleşememiş. Yani bunda bir yenileme, toprak tazeleme ve düzenleme yapmam gerekiyor. Ya da biraz daha yüksek bir yere ekmem gerekiyor. Çok e, toprak istemeseler de yine de biraz köklerini hareket ettirmeye ihtiyaçları var diye düşünüyorum. Ee, belki de drenaj da yeterli gelmiyor. Onun için biraz pörsüme yapıyor ama çürüme değil. Daha çok pörsüme. Evet, bugün kaktüslerimden bazılarıyla ilgili küçük bir gösterim hazırlamış oldum. Ama şu çiçeğimi yakından tekrar görmenizi istiyorum. Ve o şekilde bitireceğim.
Çok ilginç. Bu kaktüs çiçekleri çok kısa süreli kalıyor. Sonra bu çiçeklerden sonra tohumları kalıyor aslında. Onlar da ekilebilir düşünüyorum diye düşünüyorum ama geçen yıl ekmiştim bir türünü. Fakat o çok hani sürekli sulayıp bakım istiyor. Tabii siz boş bir saksıyı sulamayı unutuyorsunuz. Ee, durum böyle. Bu e, yuvarlak türümde bu şekilde bir çiçek vermiş. Paylaşmak istedim. Evet, e, Çiçek Böcek Sanat izleyicileri, hoş kalın, hoşça kalın diyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.